Mavi gökte dalgalanan ay yıldızlı al bayraktaki kan bizim. Toprağı vatanlaştıran yüz binlerce şehit can bizim. Gök kubbeyi arş-ı alayı titreten Allahu Ekber, Allahu Ekber ezanlarımız var bizim. Kurtdereler Meydanı'nda kıran kırana güreş yapacak baş pehlivanlarımızı coşkuyla alkışlayacak eli öpülesi aziz seyircim var benim. Eli öpülesi aziz seyircim gelmiş. Kurtdere Er Meydanı hep böyle muhteşemmiş. Katrancı Mehmet Ali Yağcı, Ordulu Recep Gürbüz, Toros Kaplanı Cengiz, meydan okuyan Bandırmalı Karali, Hasan Acar, Katrancı Mehmet, Sındırgılı Şerif, Kurtdereli Mehmet, uyan, vurun, vurun davullar, kocaman kocaman Kurtdere Meydanı'nda pehlivanların şöleni var. Duysun bütün cihan. Ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman, düşman çok dediler, korkmayın. Geldikleri gibi giderler dedi. Paşam, senin adın ne dediler? Ya istiklal, ya ölüm. Sizler gibi Kuvayi Milliyeci Mustafa Kemal dedi.
Çin sularında Koca Yusuf'um ben. Zümrüt çayırın koyu yeşilinde Kel Aliço'yum ben. Sarayçı Kırkpınar'da çınlayan 40 davulla zurnanın sesinde Kurtdereliyim ben. Çanakkale geçilmez dur. 253 bin koca Seyit'im ben. Sakarya'da, İnönü'de, Kocatepe'de, Çanakkale'de tüm dünyaya baş kaldıran, tüm dünyanın saygı duyduğu ölümsüz lider, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'üm ben.
Sevgi, saygı, hoşgörü insanları insan eder. Beni de tanımak isterseniz erler, evliyalar, pirler otağı, pehlivanlar yatağı. Güzel Antalya'mın şirin ve güzel ilçesi. Türk'ün Elmalı Yeşilyayla'dan Cazgır Eminger. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Haydi elin presi aziz seyircim. O güzel ellerimiz hazır mı? Pehlivanlarımızın final müsabakasına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar! Allah derman versin.
Evet, Teşvik bir boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir kul önüne.